Coşkun Hocam, bu kadar büyük bir olay yaşanıyor. Biraz önce meseleyi anlattım. Kaç kişinin hayatını kaybettiğini, Türkiye'yi nasıl bir ateş çemberi içerisine sokmaya çalıştıklarını gördük. Ve bu kişiler hak ettikleri cezaları aldılar haliyle. Türk yargısı bu konuda hak hükmünü verdi. Fakat hem Özgür Özel, ana muhalefet partisi lideri, hem de HDP'den çok şiddetli açıklamalar geliyorlar. Bunların, bu kararların tamamen siyasi kararlar olduğunu, kendilerinin son derece masum olduklarını ifade ediyorlar. Ne diyeceksiniz?
Şimdi burada meseleye ben şöyle bakıyorum sevgili Murat. Hani öğrenim görmek veya bir akademik kariyer yapmak her şeyi çözmüyor. Çünkü hani bu bahsetmiş olduğum hususta tavır alanlar böyle kelli felli makam sahibi insanlar.
Tabii.
Bakıyorsun diyorsun ki ya hadi böyle hani bu meselelere uzak, bunları bilmeyenlere bu konuyu anlatmak veya onu yanlış yerden bakması normal. Otur izah edersin. Ama sürekli güncelin içinde ve belli de bir akademik eğitim terbiye almış. Şu meselede hala daha işte suç nerede burada diyorsa, hala burada Demirtaş'a güzellemeler yapıyorsa ben onun artık o cehaletten çıkarır, başka bir iş ararım arkasında. Başka şeyler ararım. Niye? Çünkü Demirtaş anasının ak sütü gibi katil sıfatını yemeye hak ediyor.
Tam 47 farklı suçtan dolayı hüküm giydi.
Bak tekrar bir daha söyleyeyim o anlamayan aklı evvellere. Demirtaş bir katildir. Demirtaş bir teröristtir. Demirtaş bir alçaktır. Bak buradan bir daha söylüyorum. Bunu da ben keyfiyeten aramızda bir garez, aramızda bir kin, aramızda bir husumet olduğu için değil. Ben de Allah'ın verdiği aklı kullanıyorum. Önümde cereyanda olaylar var. Ben Demirtaş'la bir kere karşılaşmış değilim. Allah da karşılaştırmasın. Ama ne derece cani, ne derece devlet düşmanı, ne derece Kürt düşmanı olduğunu da çok iyi biliyorum. Niye? Kardeşim önümde oluyor olaylar ya. Bu adam değil miydi? Kamuoyu önünde, medya önünde. Heykelini dikeceğiz.
Apo'nun heykelini dikeceğiz diye.
Heh. Demirtaş denen katilin heykeltıraş olduğunu orada öğrendi millet. Ne ara merak sardı güzel sanatlara bilmem. Ama heykelini dikeceğiz dedi.
Bir de mal mal bakacaksınız demiş.
Heh.
Evet.
Şimdi bakar mal mal yerden. Birileri sırtını bir yerlere yaslıyordu. Sırtımızı PKK'ya. Bak yasladığı yer terör örgütü ya. O aklı evvellere şunu sormak lazım. Hadi de bakalım PKK terör örgütü değildir diye. Onu diyen bunu da söyler.
Tabii.
Bak samimi söylüyorum. Demirtaş'a suçsuz diyen, onu savunan PKK terör örgütü değildir de der.
Şimdi iki denklem var. Ya PKK terör örgütü değil ya da sen yanlış yoldasın. Niye? Çünkü o adam, bu bahsetmiş olduğumuz şahsiyet doğrudan suçu ve suçluyu övüyor. Sen akademisyen, sen parti başkanı, sen işte bir sıfat sahibi olarak ortalığı ayağa kaldırıp kardeşim bunlar niye 10 yıldır hala cezasını almadı diyeceğine, bu dava niye bu kadar uzadı diyeceğine tutmuş. Bunlar asla kabul edilebilir cezalar değil. Bu dava siyasi bir dava ve bunun iddianamesinde bir partinin genel başkanı yazdı der isen, işte ben o zaman akademik kariyerden veya birçok şeyden şüpheler duruma düşerim. Niye? Şimdi bunu söyleyen bu toprakların insanı olamaz. 40 yıl, bak Özgür Özel kaç yaşında bilmem, 40 yıl benim meslek yaşantımın tamamı terörle mücadeleyle geçti. Yani böyle bu 3-5 yıllık bir hadise değil. Aklımız yetmedi, anlayamadık, kavrayamadık diyeceği bir hadise değil. O da göbeğinde büyüdü bu işlerin. O şehit anaların feryatlarını, o katillerin dağ bayır nasıl köyleri yaktığını, aynı İsrail gibi, aynı İsrail'in terör örgütü o asker kılıklı teröristlerin yaptığı gibi kundakta, ahırda ne var ne yok yakıp yıktıklarını, ya şöyle katalog yaptık, ben iyi biliyorum. Bak şöyle bir katalog, o da 3-5 yılda yaşananlarla. Avrupa'da birçok yere dağıttık. Bunları da mı görmedin? Bunları da mı görmezden geldin? Dolayısıyla burada Özgür Özel'e geçtiğimiz günlerde bir şans verdik. Bana göre erken bir bahardı. Ben bunu yayınlarda da söyledim. Ve bir normalleşme, yumuşama, sırf süreci de sabote etmemek için hep iyi yerden yaklaştık. Dedi ki biz Engin Altay olamayız. İktidar iyi bir şey de yapsa alkış atacak halimiz yok diyemeyiz. Eğri eğri, doğruya doğru. Şu an Özgür Özel'in izlediği siyaset doğru siyasettir dedik. Niye? Çünkü dedi ki gideceğiz dedi, konuşacağız. İşi, sıkıntı ve sorunları masada çözeceğiz. Ben eski başkanım Kemal Kılıçdaroğlu gibi kurum basmayacağım demektir bu. Ben eski başkanım Kemal Kılıçdaroğlu gibi kurumların kapısına dayanıp ahkam kesmeyeceğim demektir bu. Şimdi bu yaklaşım alkış aldı, takdir topladı ama ben bir şerh koymuştum katıldığım her yayında. Biraz beklemek lazım diyordum. Yeni Kapı'da da aynısı oldu. 2 gün sürmedi bahar. Bir anda başka bir yapı çıktı içinden.
Burada da aynı şey olabilir diye bekliyordunuz.
Hatta şöyle dedim.
Bu artık yani Özgür Özel'in bu testi geçemediği anlamına geliyor.
Kesinlikle. Hatta işte çok güzel yere getirdin. Dedim bunu tam anlamıyla evet ciddi bir kırılma, ciddi bir dönüş var. Ve biz bunu ayakta alkışlıyoruz demek için 3 tane dedim kritik testi var. Özgür Özel'in önce bunları geçmesi lazım. Bu testler ne diye sormuştu bir katıldığım gazeteci arkadaşımız. Ben de şöyle demiştim. Bir, Demirtaş, 2 Kavala, 3 Tezkere. Burada vereceği sınav Özel ve partisinin gerçekten bir kırılma var mı? Yoksa bu işin arkasında başka bir iş mi var? Bize dedim bu sonuca götürecek.
Şimdi CHP kongresinde hem Özgür Özel hem de Kemal Kılıçdaroğlu ikisi aday olarak yarıştı. İkisi aynı metni adeta okur gibi çıktılar, dediler ki Selahattin Demirtaş'a özgürlük, Osman Kavala'ya özgürlük, aynı metni okudular.
Aynı yerde mesela.
Şimdi Osman Kavala ile alakalı mahkumiyet kararı, yargının hakimler heyetinin değiştirmesi ilgili karar reddedildi. Hakimler heyeti değişmesine rağmen tahliyesi reddedildi. Ve bugün HDP ile ilgili verilmiş olan karar Kobani davasında da hiç bekledikleri bir şey olmadı. Her iki durumda da ortaya koydukları tavır aslında Özgür Özel'in hiç değişmedi. Ekrem İmamoğlu da bugün benzer bir açıklama yapmış, kararın siyasi olduğunu söylüyor. Yani İmamoğlu cephesinde de böyle, Kılıçdaroğlu cephesi zaten belliydi. Özgür Özel de aynı şeyi söylüyor. Bu karar siyasidir. Bu kişiler. Peki öyleyse sorumuz şu. Bu kadar büyük cürümler işlenmiş. Bunların bedelini kim ödeyecek?
Şimdi o soruyu keşke şartlar el verse de şeye bir sorsan. Özel Özgür. Özel Özgür'e bir sorsan. Ben dinleyenlere de aktarayım Özel Özgür esprisini. Ben şöyle demiştim. Hala da söylüyorum. İmamoğlu bir projedir. Bak, İmamoğlu bir projedir. Amerikan projesidir. Tıpkı Kemal Kılıçdaroğlu gibi. O da bir kaset kumpasıyla gelen ve işte şu geçtiğimiz süreçte bu kayıpları ülkeye yaşatan bir siyasi kimlik. Ve devamı da zaten proje. O nedenle özel özgür diye bir vurgu yapmıştım. Eğer
Sevgili Başbuğ, dinleyelim mi bakalım Özgür Özel bugün ne demiş?
dinleyelim.
Arkadaşlar Özgür Özel ne demiş bugün?
Kim ne derse desin bu davada bir hukuk yok.
Buyurun.
Yargılama süreci bir kere hukuki değil. Kim ne derse desin bu davada bir hukuk yok. Yargılama süreci bir kere hukuki değil.
Hukuk yok diyor, yargılama süreci de hukuki değil diyor.
Şimdi enteresandır. Bak çok enteresan. Şimdi Ankara'da malum bir olay var. İşte ben de aynı benzer yöntemlerden hasar almış, yara almış, 2,5 yılın cezaevinde geçmiş biriyim. Bak aynı mantık. O zamanlar Özgür Özel o devraldığı genel başkan ve beraberindekiler Ergenekon ve Balyoz sonrasında ne dediler biliyor musun? Hukuka saygı olmak lazım. Hukuka saygı göstermek lazım.
Ya.
O zaman niye demiyordunuz? Bu siyasi bir dava, bu bir örgüt davası, bu iş düzmece. Biz asla inanmıyoruz buradaki o şerefli askerlerin suçlu olduğuna. O zamanlar niye demediniz?
Hukuka saygı gösterdiğinizde şimdi niye göstermiyorsunuz? Ha, demek ki niyet başka. Sevgili Murat, yani benim zaten feveran etmemdeki husus o. Bak Ahmet Mehmet'e birini aklayabilir, savunabilir. Senin savunduğun kişi herkes sokaklara, Kobani düşerse Ankara düşer. Ne buluyorsanız sokağa dökülün, yakın, yıkın, dökün diyen bir isim. Senin savunduğun kişi sırtını PKK'ya yasladık, YPG'ye yasladık diyen bir kişi. Bak başka hiçbir şey söylemeye gerek yok. Yani bu böyle çözülmez bir bilmece, bulmaca, muamma değil. Her şey o kadar net ki. Mahkemenin gördüğü en kolay dava. Açık ya, açıktan söylüyor zaten, korku yok. Ama tabii şundan dolayı korku yok.
Emir verilmiş.
Nasıl dokunanlar geldiği takdirde bize zaten kimse dokunmaz. FETÖ'de olduğu gibi biz atarız. Her türlü iftirayı da yerleştiririz. Bize de hiçbir şey olmaz diyorlardı. Kardeşim bu işlere girerken şunun hesabını yapacaksın. Boynumdaki yuların ucundaki yapı beni ortada bırakırsa boynumda bu yularla benim halim nice olur. Hangi kapıya sığınırım? Nereye giderim? Bu iş çocuk oyuncağı değil ki, devlete kafa tutuyorsun. Devlet de öyle bir devlet ki bilineni 3000 yıl. Sana 2 asırlık dünkü çocuk yular taktı. Nereye sürüklerse gidiyorsun. Yular boynunda. Hiç de şikayetçi değilsin. Ama bir de ters döndür bulmacayı. Ki bak tarihe, Amerika'nın satmadığı kimse yok. Bak tarihe, Türk'ün de affettiği kimse yok. Herkes öyle ya da böyle bedel ödemiş. Şimdi yasla sırtını cezaevindeki duvarlara.
Yastık.
Gelsin seni kurtarsın bakalım ağa baban Amerika. Varsa cesareti dokunsun bakalım, adı dokunacaklar. Dolayısıyla bunun hesabını yapacaksın. Yapıyorsan ve ona rağmen bunları işliyorsan o zaman ağlamayacaksın kardeşim.
Evet.
O zaman hiç ağlamayacaksın bana. Çünkü er kişi böyle belli olur. Varsa yüreğin sonuna kadar git, delikanlı desinler arkadan. Hiç ağlamasızlama. Hukuk yok, adalet yok, işte cezaları kabul etmiyoruz. Niye? Başka bir ülkede bu suçları işlesen var ya, sana o hakkı da vermezler.
Bir trafik kazası geçiriveririz.
Kadı yüzü görmez. Bak başka bir ülkede, hem de Avrupa'nın göbeği, o ben demokrasinin beşiğim diyen ülkelere git, o ülkelerde bu suçu işle, bak bakalım sabaha çıkıyor musun? Ben hep söylerim, bizden daha özgür bir ülke yok dünyada. Ha ben fazla da bulurum bu özgürlüğü, onu söyleyeyim.